Seçim takvimine göre önümüzdeki sene Şubat, şey, Şubat'la Nisan arası yapılması gerekiyor. Nisan ayının sonuna kadar yapılması gerekiyor. Fakat e, şöyle bir durum var. Çoğu illerde farklı farklı yıllarda kurulduğu için e, kimisinin iki senesi var, kimisinin günü önümüzdeki sene doluyor. Bununla ilgili bakanlıkla ilgili çalışmalar var. E, bunların hepsine aynı yıla yaymak için belki iki sene daha e, önümüzdeki sene itibarinden sonra iki sene belki Damızlık Birliği seçimi olmayabilecek durumu var ama bu e, net bir karar değil ama gündem konuşuluyor. Çünkü illerin yarısı iki senesi var, yarısının günü doluyor. Hepsini düz bir seviyeye getirmek için belki iki sene de uzatma durumları olacağını öngörülüyor. E, bakanlıkla görüşmelerimiz var. Onun için e, bunlar olmasa da seçim takvimi önümüzdeki sene e, Nisan ayı sonuna kadar tamamlanması gerekiyor.
Şu an Damızlık Birliği ile ilgili mahkemeler devam ediyor mu başkanım?
Şu an e, Damızlık Birliği Mahkemesi açılan davaların bir tanesi düştü. Bir tanesini tekrar e, bir üst mahkeme, istinaf mahkemesi reddetti. Bir dava daha düştü. Sürekli e, bir mahkememiz daha günü ne zaman bilmiyorum. Avukatlar takip ediyor. O dava da aynı benzer bir dava olduğu için hep kayyum. E, artık bizim görev süremiz bitiyor. Daha mahkemeler bitmiyor. Asparagas haberler bitmiyor. İşte kayyum, yok görevden alınmalar, yok öyle bir şey, yok e, şikayetler. En çok da CİMER şikayet edilen kurum e, İzmir Damızlık Birliği. E, iki ay öncesine kadar artık denetlendik. Herhangi bir sorunumuz yok Allah'a şükür. Her altı ayda üç müfettiş, her altı ayda beş müfettiş. Tabii ki devlet şikayeti değerlendiriyor, haklılardır. Geldiler, araştırdılar. Herhangi bir sorunumuz yok. Ee, biz ekibimizle, yönetimle görevimizin başındayız. Yani seçimden bugüne kadar kaybeden taraftarlar kimlerin çalıştığını bilmiyorum. Yani e, sürekli mahkeme, mahkeme, şikayet, şikayet, şikayet. O zaman her seçim kaybeden gitsin, dava açsın. Yani şimdi daha bir önce seçimden çıktık daha. Her kaybeden mahkemeye mi göre alacak yani? Bu demokrasi bir ülkede yaşıyoruz. Bu seçimler sandıkta biter. Bir dahaki seçim hazırlanırsın. Bu arkadaşlarımızın nedir gayeleri bilmiyorum. Çalışmamız mı? Halk vatandaşı gitmek bir daha zorlarına mı gidiyor bilmiyorum. Mahkemeyle alıverecekler. Yok böyle bir dünya. Ya mahkemeler orada, kanun orada, seçim de orada, millet de orada. E, yani aday arkadaşlarımız çıkar, çalışırlar.
Seçim zamanında giderler, bakarlar işini, kazanırlarsa görev alır, de bu millet görev verirse yaparsın, millet görev vermezse işini bakarsın. Millet bizi görev verdi ama bizim karşı taraflar kimlerden besleniyor bilemiyorum. Ee, herkes de bunu biliyor artık kimlerden beslendiği, e, hangi firmaların adam oldukları meydanda. E, baronlar çalışıyorlar. Baronlar bunları çıkarmışlar. Bunlar tahayyül etmişler. Yemcisi, sütçüsü ne varsa üreticinin sırtından ekmek yiyen, üretici daha daha yaşatması gerekirken e, daha çok kazanmışlarını tanınmış bir takım insanların emellerine ulaşmak için böyle işte haberi mahkeme mahkeme mahkemeden gerçekleşen bir şey yok. Kanun var yani, neyse o. E ondan sonra diyorlar işte bugün görevden alındı, yok yarın müfettiş geldi. Kardeşim devletin müfettişi gelecek. Türkiye Cumhuriyeti e, devleti var. E, devlet de gelecek, bakıyor, ediyor. E, müfettiş her tarafı geliyor. Her geldiği yerde bir sorun mu var? Yok. Ziraat odasında geliyor müfettiş, gelecek. Vergi dairesinden mi geliyor müfettiş, gelecek. Belediyelerde geliyor müfettiş, gelecek. Her müfettiş geldi diye her iş bitti diye bir anlamı yok ki. Onun için yani soruşturmalardan da geçtik. Yani iki ay öncesine kadar hiçbir sorunumuz yok. Buradan sonra bilmiyoruz artık ne olacak. Onun için <coughs> biliyoruz aday arkadaşlar varmış. Daha seçimin netliği belli değil. Bakın ittifak çalışma var. Ee, siyasette bir gün çok geç, bir saat çok erken. Bu rahmetli Demirel'in sözü. Yani Türkiye gündemi bir, bir gündür değişebiliyor. Kanunlar bir gündür değişebiliyor. Yani daha e, zamanı gelmeden bir takım spekülasyon yaratmanın bir anlamı yok. Aday olmak isteyen çıksın, çalışsın. Yani, yani cimerdi, şikayetti, müfettişti, kayyumdu, bunlar arkasına sığınmasınlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti herkese eşit, kanunlarla yönetilen bir yer. Yani gidecekler, milletten alacaklar izine. Milletin vermediği izine, vatandaş köylünün vermediği, üreticinin vermediği izine sen böyle yalan yanlış şeyleri alamazsın. Onun için e, ben teşekkür ederim. Yani millet burada, vatandaş burada, üretici burada. Seçim takvimi de geldiğinde çıkar, aday olacaklar, olur. Biz kendi içimizde hiç görüşmüş değiliz yönetimdeki arkadaşlarımızla. Daha bunun bir şey konuşmanın da bir anlamı yok. Yönetimdeki ve bizlere destek veren grup ne diyecek? Devam edin mi diyecek? Durun mu diyecek? Bilmiyoruz ki. Daha bir seneye yakın görev sürecimiz var. Bir daha iki sene de uzatılırsa üç sene.
Böyle bir durumumuz var. Onun için şu an bizim Damızlık Birliği seçimi gündemimizde yok. Artık e, kanunen de devlet verecek, mahkemeler verecek kararı bizden alınmayan bir bilgi bizim için haber geçerli değil. En doğrusunu bizler söyleriz. Biz her zaman doğru konuşmaktan da çekinmem. <clears throat> Benden açık oturumda hangi mezrada kimler buluşacaksa ben not not yok bende. Not yok. Gelsinler istedikleri kanal, istedikleri yandaşları, kimler istersen yirmi, yirmi tane danışmanlarla gelsinler. Ben blok notsuz cevap vermeye hazırım. Doğrular söylemekten kaçınmıyorum.